Size merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda yeşil mercimekli köfte yapıyorum. Bu bardaktan burada köfteli bulgur var ve yarım bardak daha köfteli bulgur ekliyorum, yani 1,5 bardak. Ve sonra burada bir bardak mercimek var. Bunlar biraz, çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Bunlar biraz 5 dakika falan ıslanacak. Şimdi içine yarım çay bardağı daha su ekledim. Ve bu kadar tuz ekliyorum. Tuzunu da ekledim ve karıştırdım. Şimdi biraz bulgur ıslansın ve bu şekilde ağzını kapatacağım. Ben 2 adet soğanla biraz da yağ koydum. Bunun içinde öldürüyorum. Şimdi bu şekilde domates salçasını koyuyorum. Bu kadar da biber salçası koyuyorum. Bu şekilde karıştıracağım iyice. Şimdi bu yaptığım sosu üzerine döktüm. Burada bir yemek kaşığı kuru maydanoz var. Tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığından az da karabiber ekledim. Burada da bir yemek kaşığı nar ekşisi var. Şimdi bunları iyice yoğuracağım. Yoğurduktan sonra da bu kadar maydanoz ekliyorum. Şimdi maydanozu da koydum. Onunla da iyice yoğurdum. Tadına bakacağım. Bu şekilde şekil verdim. Tadı çok güzel olmuş. Yanına da cacık yaptım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.